Evet sevgili seyirciler, sizlere bu hafta Gaz Fren Şanzıman'da Fikri Fikir Tepelioğlu özel üniversite öğrencileri tarafından tercih edilen Scirocco'yu tanıtacak.
Private show with the music blasting. He like to call me peaches when we get this nasty. Red wine drip, milk, talk that trash.
Efendim, özel üniversite öğrencilerinin hayata başlangıç aşamasında tercih ettiği Scirocco sonrasında işte Ferrari, işte Carrera, Fırçe gibi araçlara dönüş yapabiliyor. Özel üniversite öğrencileri genelde yere yakın arabalara binmeyi seviyorlar. Şimdi genelde ders saatlerinde dışarıda ekseriyette zaman geçirdiği için bu kardeşlerim daha çok böyle manitayla yere yakın arabalarda seyahat etmek nedense hoşlarına gidiyor. Ben de anlamadım ki kardeşim. Arabada dikkat edilecek bir husus. Bak kapıyı açtım. Bak kapadım. Cam kendiliğinden kapanıyor. İşte bir özel üniversite öğrencisinin Florya, Etiler, anlatabiliyor muyum? Ondan sonra Bebek'te oturan kardeşlerimizin en talep edeceği araç özelliği cam kendi kapanacak. Efendim zengin çocuklarının tercihi Scirocco'da havasal sürtünme katsayısını hesaplayacağız. Efendim hava buradan vuruyor. dört nokta iki. Şurada şipitak biraz tutuyor. altı nokta sekiz yükseliyor efendim. Şipitak birazını alıyor rüzgarın içeri. Yandaki manitanın saçlar uçuşuyor falan. Ondan sonra kız diyor ki ay saçlarım uçuşuyor, şunu kapar mısın falan. Sonra çocuk şipitağı kapatıyor, kıza da diyor ki lan sus lan. Ne şeye geliyorsun ne şeye geliyorsun. Derken dört nokta üç oldu mu burada altı nokta sekiz. on nokta bir ile zaten aracımız sıfır yüze on bir nokta sekiz saniyede çıkıyor. Sevgili seyirciler, bizi şaşırtacak bir diğer özellik de Scirocco'da dört tane çok özel zirkonyum, titanyum, alüminyum ve firkonyum içeren... Lan nereye öyle jant var, böyle jant var. Bildiğin çelik jant var, Gültepe'den almış taktırmış. Ne <laughs> diye çelik jant diye bunlar. Sevgili seyirciler, aracın arka stop farları son derece hırçın yapılmış. Tam özel üniversitede okuyan zengin kardeşlerimiz için üretilmiş adeta. Hırçın ve böyle bakıyor, bakın böyle. Haris, hain, böyle çirkef. Böyle bakın bakın. Yani böyle manitayı alırım, üç gün takılır, dördüncü gün telefonlarımı açmam. Duruşu bakın efendim. Şu noktalar da efendim arka sensörler. Park ederken zengin çocuğu olursan öyle özelliklere sahip araba alabiliyorum, biliyor musun? Böyle bak.
Red Phantom, pink slip, everything paid for. Black twenty-fours, lips fatter than Fantasia's. Had a bitch from Asia.
Efendim Scirocco'da kalbimi çok kıran bir detayı anlatacağım sizlere. Efendim bir arabaya silecek diye bunu takarsan, bakın efendim, şundan gözlük bile silinmez. Şuraya bak, şu kadar silecek takmış. Lan bu ne biçim silecek? Adamın canını sıkmayın. Silecekçik bu, silecekçik. Delikanlı adam böyle benzin kapağına benzin koydurmaz. Benzin kapağı dediğin kare olacak. Yuvarlak benzin kapağı mı olur lan? Sonra geliyor pompacılar falan. İşler çığırından çıkıyor. Ya arkadaş, arabanın arka koltuğundakine resmen arka cam diye yaptığı, yani camcık, resmen geber diyor ya. Şimdi acaba bu kadar dar, bir de siyah, acaba arkada ne filmler dönecek? Şimdi özel üniversite öğrencisi dedik ama tesis açısından aracımız Alman aracı olduğu için fabrikadan manitasıyla yollanıyor. Evet, Almanlar bunu da düşünmüşler. Fabrikadan Alman manitasıyla yollanıyor. Şimdi hanımefendiye bir Türk konukseverliğiyle merhaba diyeceğim. Ee, sayın, ich habe sehr gut und das ist eine Schlafe, ich habe sehr gut.
Ja.
Oo, Sayın Helga Hanım'a Türk erkekleri mi daha çekici, Alman erkekleri mi daha çekici diye sordum. Kendisi Türk erkekleri yağ gibi dedi. Şarkı da tam ya şu. Hadi Helga. Sevgili seyirciler, hepimizin başının en büyük derdi olan motordaki eksiklikler bölümündeyiz. Efendim motora bakıyorsunuz, kapalı kutu. yüz doksan beygir güç üretiyor ama bir Şahin'in, bir Doğan S L X'in, bir Serçe'nin yerini tutmuyor kardeşim. Tutamıyor. Tutacak yeri yok. Olmuyor kardeşim. Olmaz. Bir Şahin'in motoru olmaz. Bir... Ah canım Şahin kullanmak istedi. Ah şöyle önden arkadan iki kesik, altına led yapılmış, arkada tesisat. Oh gireceksin Ümraniye merkeze. Tıstak tıstak tıstak. Lan böyle motor. Kapatın lan şunu, kapat. Kapat, gözüm görmesin, kapat. Böyle motor olmaz.